Herkese merhaba arkadaşlar, Bünyamin Tangal YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yine cloud mining uygulamasından bahsedeceğim. Bugünkü uygulamamızın adı phoneum. Phoneum da yine önceki videolarda tanıttığımıza benzer bir sistemle çalışıyor. Başlangıçta az kazandırıp sonrasında katlanarak güzel bir şekilde kazandırıyor. E, tabii ki de diğer uygulamalar gibi başlangıçta bizi bayağı bir zorluyor. Yani kuruşlar kazandırırken E, ilerleyen süreçte e, liralar kazandırmaya başlıyor. E, şimdi uygulamamızın arayüzüne baktığımızda e, kolay bir arayüz seçilmiş, güzel tasarlanmış. Burada şimdi görmemiz gereken şey e, P H T balance yazılan yer. iki yüz yirmi yazıyor şu an bende. E, siz eğer referans koduyla üye olmazsanız yirmi ile başlayacak. Referans kodu da endame sekiz G. Bunu eğer girerseniz size iki yüz P H T daha vererek iki yüz yirmi P H T ile başlatacak sizi. Bu da sonrasında size artı olarak geri dönecek. Endame sekiz G, bu kodla üye olmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak ben burada başlattım ancak bu Exchange P H T yazıyor sol alt kısımda, Earn'ün üstünde. Burada sizde başka bir şey yazacak. Ona tıkladığınız zaman e, sayacı çalıştırmaya başlayacaksınız. Köşedeki şu bilgi işaretine tıkladığımız zaman e, Earning P H T Stats istatistikleri söylüyor. Saatte dört tane, günlük doksan beş, haftalıkta altı yüz altmış yedi tane kazanacaksın diyor. Bu uygulamanın cloud mining ancak bu alttaki sıcaklık istatistiklerini neden veriyor anlamış değilim. Ee, onu da inşallah telefondan mining yapmıyordur. Şimdi deposit P H T dediğimiz şey, burada kendi adresinizi veriyorsunuz. Cüzdan adresinizi oraya gönderiyorsunuz, göndertiyorsunuz, istek atıyorsunuz. Onlar da e, geri dönüp size ödemenizi yapıyor. Şimdi Earn P H T dediğimiz zaman başka sitelere yönlendiriyor. Bunu da göstereyim size. Burada ben yapmadım, yapacağımı da zannetmiyorum ancak buradan da kazanabiliyorsunuz. Anket tamamlayarak, e, oyun oynayarak vesaire e, kazanabiliyorsunuz P H T. Ancak en karlı ve garantili kazandırma şeyi bu Exchange P H T dediğimiz. Gördüğünüz gibi yirmi üç saat elli bir dakika altı gün. Yanlış söyledim ama altı günden başlıyor. Bir haftalık size bir burada başlatıyor. Bir hafta boyunca bakın burada kazım yapıyor. Bu da gördüğümüz e, P H T'nin e, aylık analizi. Şu an düşüşü var ancak geri çıkma mümkün. Yani coinlerde ne olacağı hiç belli olmuyor. Alın, kullanın, kenarda dursun. Baktığınız P H T bir anda yüzde bin, yüzde yüz veya ne bileyim yüzde yüz elli kar etti. Buradan hemen satışını verir. Kazanırsınız.
Şimdi stake P H T var. Burada stake yapabilmemiz için yirmi bin P H T gerekiyor. Stake yaptığınız zaman da size yüzde olarak, e, P H T veriyor. Kitleme bildiğimiz, e, yöntemi. E, burada başka anlatacağım şey calculator var. Mesela iki dolar, pardon bir dakika, o P H T'ymiş. bir dolar kaç P H T eder ona bakalım. Şöyle yazalım. on bir bin yüz P H T gerekiyor. Biz şu an aylık günlük kaç veriyoruz, yapıyoruz şu an? Haftalık altı yüz, yani toplasan altı, on iki, beş, hatta daha fazla, on haftada vesaire bir dolar birikiyor. İşte bunu artırmamız için Earning Multiplier var. Bak gördüğünüz gibi Get V I P alıyorsunuz. beş katı on katı size V I P veriyor. Ancak bu V I P ücretli. Çarpı iki x'te bakalım ne kadar istiyor. iki yüz seksen beş lira istiyor yıllık. beş x'te sekiz yüz altmış, şu da bir, bir buçuk milyar falan ediyor yıllık. Ancak onu aldığınız zaman kendini amorti edecek bir sisteme sahip. Ben almama taraftarıyım. Buradan, e, davet edip arkadaşlarınızı, e, referans koduyla davet ettiğiniz zaman, e, bin P H T vesaire veriyor size. İki kere giriş yaptığında kullanıcılar, iki kere kazandığında, beş kere kazandığında, on kere kazandığında diye, e, ilerliyor. Play P H T Games var. Play oyun oynuyorsunuz. Yine P H T oyunlarıyla yükseltme yapabiliyoruz. Bakalım bir para verdiğimiz zaman hmm, bunu oyunu olarak gösteriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde. Buradaki, e, oyunları vesaire oynadıkça, stake ettikçe yine kazanabiliyorsunuz. Referans kodunu kullanmayı mutlaka unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.